Hepinize merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle PUBG Mobile kasma serisinden devam ediyoruz arkadaşlar. Öncelikle size bir uygulama vereceğim arkadaşlar. Bu uygulamaya gelip Play Store arkadaşlar. Buraya GFI Store yazıyoruz arkadaşlar. En başta zaten çıkıyor. Çıktıktan sonra arkadaşlar bu uygulamayı indiriyoruz. Ve arkadaşlar aça tıklıyoruz. Ve arkadaşlar böyle bir ekran çıkacak karşınıza. Global'dan oynuyorsanız arkadaşlar 1.3, Lite oynuyorsanız 0.20, Kore'den oynuyorsanız arkadaşlar 1.3 VN arkadaşlar. Biz global'dan oynadığımız için global'ı seçiyoruz arkadaşlar. Ve reklam verdi. Ve arkadaşlar böyle bir ekran çıkacak karşınıza. Buradan RAM'ınız 1 veya 2 ise arkadaşlar 768'e 432, 3 veya 2 ise arkadaşlar 960'a 540, 4 veya 3 ise arkadaşlar 1024'e 576, 6 GB ise arkadaşlar halen kasıyorsa 1280 eşli arkadaşlar. Biz 768'e 432 yapıyoruz. Grafikler arkadaşlar Smooth. FPS arkadaşlar. Buradan telefonunuz aşırı kasıyorsa arkadaşlar 30 FPS. Biraz daha iyi oynatıyorsa arkadaşlar 40 FPS. 60 FPS arkadaşlar telefonu kastırıyor. Denemeyin sakın. Biz 40 FPS yapıyoruz arkadaşlar. Ve iniyoruz aşağı doğru. Ve arkadaşlar Color Format. Buraya arkadaşlar size default olacak. Burayı 32 bit yapıyoruz. Ve arkadaşlar Detail Mode Default. Light Effect arkadaşlar Disable ve arkadaşlar Graphics API. Ve arkadaşlar buraya OpenGL yapıyoruz. İniyoruz aşağı doğru arkadaşlar. GPU optimizasyon. Bu sizde disable olacak arkadaşlar. Buraya enable yapıyoruz. Ve arkadaşlar buradan Save Control Enable arkadaşlar. Accept'e basıyoruz.
Çiçek Sepeti'nde 9 Mayıs Anneler Günü'ne özel hediyelerde süper indirimler seni bekliyor. Uygulamayı indir.
Arkadaşlar Run Game çıktı yazısı altta mavi. Oraya bir kez tıklıyoruz arkadaşlar. Ve oyun açılacaktır. Arkadaşlar kasma baya bir azalacak. Neredeyse hiç kasmayacak. Bunun garantisini verebilirim. Oyun açılsın, hep birlikte görelim. 40 FPS oluyor arkadaşlar. Gerçekten 40 FPS veriyor. Bunu buraya alalım arkadaşlar. Zaten göreceksiniz 40 FPS. Açılsın arkadaşlar.
Ve arkadaşlar açıldı. Buradan arkadaşlar arena seçip başlıyoruz. Bakalım kasma gitmiş mi arkadaşlar? Görüyorsunuz kasma yok. Çok güzel bir uygulama arkadaşlar. Kasma neredeyse yok arkadaşlar. Göreceksiniz zaten. Evet arkadaşlar, kasma neredeyse hiç yok. Grafik kalitesi de müthiş arkadaşlar. Göstereyim. Arkadaşlar görüyorsunuz. Grafik kalitesi.
Cover me!
Kasma yok. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kasma sıfır.
Team match, let's go.
Kasma yok arkadaşlar. Ekran kayıtı aldım yok.
First point for the red team!
Çok güzel bir uygulama arkadaşlar. Ping çıktı arkadaşlar. Pingim var benim. Benim ayarlar olmadığı için arkadaşlar ben oynayamıyorum. Arkadaşlar çok güzel uygulama.
Kill!
Oo, ya ne yapıyorsunuz ya? <laughs> Rakip kayboldu arkadaşlar. Pingimiz var ama. İnternetten kaynaklı arkadaşlar. Yoksa asla ping yoktur.
Killing spree for the red team!
Evet arkadaşlar. S12K vakası. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. İlk leşimi de alalım. Oha.
Reloading!
Canım bir neredeyse arkadaşlar hepsinin. Ve arkadaşlar ilk leşimizi aldık.
No mercy! Cover me! Reloading!
17-7 öndeler ama arkadaşlar gördüğünüz gibi kasma yok. Asla ve asla kasma olmuyor arkadaşlar.
Target down! Cover me!
İkinci leşimizi de aldık arkadaşlar. Ping 100 arkadaşlar gördüğünüz gibi ve buradan bir adam geliyor. Rezin varsa rezin de var. Pardon arkadaşlar.
The red team is in the lead. Reloading!
Abi görüyorsunuz kasma yok.
Clear!
Burada bir kişi daha var arkadaşlar.
No mercy!
5 leş arkadaşlar.
Cover me!
Hayır ya, canımız yoktu arkadaşlar. Ping 88 gayet güzel. Kasma yok arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.
Killing spree for the red team!
Helal lan abi.
Reloading!
Kill çıktı arkadaşlar. Ama görüyorsunuz arkadaşlar, kasma yok. Evet arkadaşlar. Böyle videoların devamını gelmesini istiyorsanız arkadaşlar kanala abone olup ve bildirimleri tümünü açarak çok sevinirim arkadaşlar. Videom bu kadardı.